Evet Sacit, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Eğitimin ikinci günü bayılan bayılana.
Dün ayılan bayılan.
Ya ayılan bayılan doğru.
<laughs> Aslan gibi.
Ne oldu ya diye adam.
Ne oldu diyor.
<laughs> Adamın haberi yok.
Haberi yok bayıldığından ya. Tamam bırak, bırak, bırak. Bırak, bırak. Nefes al, nefes al, nefes al. Nefes al, nefes al. Nefes al. Yollara gidiyor.
<laughs> Abi suya girdik daha.
<laughs> Sabı getirtti. Ne oldu, ne oldu diyor ya, olamaz böyle. Ya ben seni...
Evet arkadaşlar, şu anda dalış bölgesine geldik. Hüseyin abi kayboldu, onu bekliyorum. La kalk haydi, ne yatıyorsun?
La oğlum vazgeç, gölgetme ya, kaç şuradan ya.
Abi haydi, çocuklar seni bekliyor.
La gölgetme, kaç şuradan ya.
La haydi haydi.
Sıcağın tadını çıkartayım az.
Adam yatıyor ya.
Kaç şuradan ya la.
Ne Karadeniz'e karma yağarmış.
5 dakika, 5 dakika, 5 dakika.
<laughs> Haydi haydi abi.
Karadeniz'e kar mı yağmış lan? <laughs>
<laughs> Kalk haydi.
Bir saniye. Bugün salı mı?
Bugün evet salı bugün.
Bugün salı mıymış? Karadeniz'e kar mı yağmış? Bana ne yaptı? <laughs> Ben böyleyim.
Abi haydi da.
<laughs>
<laughs> Bize eğitim kim verecek haydi.
Haydi bu. Ya hadi şunu çeker misin ya? Yakup'cum. <laughs>
<laughs> Abi bot doğuracak durun. <laughs>
<laughs> Oğlum şu çeker misin arabanı ya? Biz eğitime başlayacağız. Allah Allah ya.
Adam çay yapıyor abi.
Çay yapıyor adam ya. Sıcak su yapıyor.
<laughs>
Bekleyin diyor.
Nefes al. Toparlan. Kaç? Bak bakalım kaçmış.
27'ymiş. Sen ipi... Bir dakika 27. Sen ipin ayarıyla mı oynadın? <laughs>
Ben dedim niye bitmiyor? Ulan Hüseyin abi.
27.
Az daha salsan 30'a gidiyormuş.
İkinci gün ne hissettin?
İkinci güne geldik hocam gerçekten.
Yani kaça daldın?
Ama çok daha doğrusu kaç metreye daldınız diye 14,5 mu dediniz?
Ha, evet.
14,5 dediniz.
14.7.
Hani o anda sizin elinizi öpmek geldi içimden. <laughs> Gerçekten hani çok sevindim. Allah razı olsun sizden. Ne bileyim.
14.7. Derinlere dalmaktan bahsediyoruz.
Sadece
Eğitimden bahsediyoruz. Eğitim gerçekten çok farklı bir şey. 10 senede yapacağını şurada bir hafta 10 günde zaten öğreniyorsun.
Bir hafta 10 günde öğrendiğini artık o 10 seneye yayabilirsin. Üstüne tecrübeler katabilirsiniz. Onun için eğitim kesinlikle kesinlikle neymiş arkadaşlar?
Eğitim şart.
Şart. <laughs>
Hüseyin hocam şart.
<laughs> Şart tabii ki.
Şart mı? Karadenizlilere ne demek istersin?
Karadeniz'e buradan selamlar. 40-50 metrede av yapan arkadaşlara başarılar. <laughs>
<laughs> Eğitimin gereksiz olduğunu düşünenlere ne diyorsun?
Boş konuşmasınlar.
<laughs>
Sen bana ne demiştin ilk tanıştığımızda? 2000 lira, 3000 lira malzemeye vereceğinize ilk önce eğitime verin dedi.
Eğitimine verin. Malzemeye vereceğine eğitime vereceksin.
Hayatta kurtulacak.
Kurtulacaksın, değil mi?
Aynen hocam, aynen.
<laughs> Herkes kaç bu? 41.3. De Erol sen çık bakayım, sen değil ya. <laughs> Bir saniye.
Abi orada beni, herkesinkini gösterir hocam, şey yapın isterseniz.
Herkesin şeylerini göstereceğim ya. Şeyi daha sonra videoyu alacağım falan.
Aç oğlum. Oğlum ünlü oluyorsun.
Şimdi herkes telefonunda telefondan demiş. Saatindeki derinlikleri gösterirse yok mu?
Saat yok.
Daldın mı?
Daldım. Ama 7 mi?
7 metre. Yine güzel. 7 metreye daldı yalnız. Bu arkadaş 3-4 metreden <laughs> fazla dalamadı yine. Sinisleri komple dolmuş. Bu beyefendimiz.
Hocam bana 17,5 metreye daldığımızı söylediniz, daldığımı.
Evet, 17.5'a daldın. Çünkü orada <laughs> 17.5.
Dalmışım yani hocam. <laughs> Gerçekten teşekkür ederim. Vallahi çok sağ olun.
Sen kaç? Bakayım.
Saat konusu.
Saat yazıyor orada. <laughs> 18 nokta.
18. Bu arkadaş. Sen kaçtın?
17,5 yok mu orada? Ben de göstereyim böyle.
7.
Yok mu?
Bu şahsiyet diyorum. Erol Hoca artık şimdi 30 metre indikten sonra hoca diyeceksiniz oğlum.
Hoca.
<laughs> Öyle böyle değil yani.
Ben dedim Erol hocam diye.
Hocam. Bu konuşsun diyorsun.
17.
27.3 mü?
Evet.
Ay arkadaş ya.
Peki şu saati gösterebilir miyim?
O saati de gösterebilirsin tabii.
Orada ne yazıyor?
O da bir ayak bile değil.
41.
41.3. Aa niye 3 ya?
Ayak numarası mı acaba?
<laughs>
<laughs> 45 giydim ama. <laughs>
Hocam 17 varsa benimkini de göstersek ya şöyle.
Var var, göstereceğiz.
Hatıra olur ya.
Evet arkadaşlar. Gün sonu özetimiz bu.
Reporting.
Raporu aldık. Bugün ikinci gün, dalışın ikinci günü ve herkes kendi metrajlarını söyleyecekler. Burada başlıyoruz.
17,5.
18.
7. 27.
<laughs> 7'den sonra 27 de kötü.